Tech incelemeden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Duplicate File Detective programını inceleyeceğiz. Program özelliği aynı e, klasör veya müzik veya zip dosyalar, yani kısacası klasörleri buluyor. E, bunu öncelikle e, ben full programlardan indirdim. Siz indirebilirsiniz yine aynı şekilde oradan. Öncelikle programı açıyoruz. Açtıktan sonra buradan yeni bir e, proje seçeneğine tıklıyoruz. New Project Wizard. Ondan sonra burada arkadaşlar ne arayacağınızı e, seçiyorsunuz. İşte burada checksum e, search, yani şifrelenmiş dosya tarzı şeyleri de arama yapıyormuş. Aynı şekilde biz e, müzik arayacağımız için müziği seçiyorum ben. Hemen size müziği göstereceğim öncelikle. Daha sonra belki diğerleri için de bir video çekerim. Ee, benim müzikler şurada. Evet, e, klasörü bulup arkadaşlar şuradan sağa tıklıyorsunuz ve oraya yerleşiyor. Sonra ileri diyorsunuz. Burada uzantılarını gösteriyor. Buradan yine uzantıları değiştirebilirsiniz veya kendinize göre uzantı ekleyebilirsiniz. İleri diyoruz. Burada e, diyor ki neleri nelere bakarak seçsin aynı olup olmadığını. Burada artist, e, isim falan, albüm veya şarkı falan, yılda ekleyebilirsiniz. Ya da bitrate oranı da var ses anlamında. Her neyse, bu ben bu şekilde yapıyorum. Gerek yok fazla detaya. Yani bulacak zaten. Sona tıklıyorum ve önceki açtığımız e, program kaydedilsin, şey e, ayarlar kaydedilsin mi diyor proje falan. Yok diyoruz. Evet. Ee, biraz sizin müziğinize göre değişebilir, hızlı ya da yavaş. Benimki hemen oldu. Sonra programın şöyle özellikleri var arkadaşlar. Burada müziği çalıştırabiliyorsunuz. Diyelim ki dinleyeceksiniz müziği. Müziği çalıştırabiliyorsunuz siz. Müziğe göre e, bakabiliyorsunuz. Aynı şekilde üstlerine geldiğiniz zaman burada Properties yerinde e, hangi yerde olduğunu gösteriyor. Arapçanın içindeymiş bu. Bu diğeri diğeri Mezdeke'nin içindeymiş. Arapça Mezdeke'nin içindeymiş. Buradan seçe seçe e, şey yapıyorsunuz artık, işte bakıyorsunuz hangisi hangisi diye. Şunu mesela şu Arapça içindekini silelim diyelim ki. Seçiyoruz. Burada e, var zaten Delete Market seçtikten sonra.
Siliyoruz. Sonra buradan Delete'ye tıklıyorsunuz. Seçtiğiniz müzikleri siliyor. Go diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Ve e, tamamlandığını söylüyor. Hata olmadığını söylüyor. Gördüğünüz gibi kolay kullanımı. Bu şekilde müziklerinizin aynı olan müziklerinizi silebilirsiniz. Başka şekilde e, yine e, program eğer silmezse arkadaşlar şuradan Run as admin seçeneğine tıklayabiliyorsunuz. Yani yönetici olarak çalıştırması için. E, sonra buradan yine aynı dediğim gibi baştan buradan seçiyorsunuz. Klasörü buraya atıyorsunuz. Öyle ilerliyorsunuz ve seçiyorsunuz seçenekleri. Bu kadar kolay yani. İyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.